Merhaba arkadaşlar, Ben Edebiyat'tan selamlar. Ben Selam Hoca. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayız. Yeni yıla sözcükte anlam konusuyla başlıyoruz. Ardından cümlede anlam ve paragrafta anlam videolarını sizlerle paylaşacağız. Sözcükte anlamı iki video şeklinde sizlerle paylaşacağız. Üçüncü dersimizde ise çıkmış soruları çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Sizler için bu sene harika dersler hazırladık. Şimdi hazırsanız buyurun konumuza geçelim. Gerçek anlam. Sözün söylendiğinde akla gelen ilk anlamı ya da en eski anlamı. Biz buna sözlük anlam, ilk anlam diyoruz. Bayram günü yeni elbiseler giymişti derken yeni sözcüğü kullanılmamış veya az kullanılmış anlamında olduğu için burada gerçek anlamında kullanılmıştır. Tatlı elmayı oğluna verdi. Tatlı şeker tadında olan, acı olmayan, acı karşıtı anlamıyla kullanılmış, sözlükteki ilk anlamıyla karşımıza çıkmış. Evin önündeki alanda top oynardık. Alan sözcüğü düz, açık ve geniş yer, meydan anlamında. Burada da sözlükteki ilk anlamında, en eski anlamında kullanılmış, öyleyse gerçek anlamdadır. Sıcak havalarda dışarı çıkmazdı. Sıcak, ısısı yüksek olan, çok ısınmış, soğuk karşıtı anlamında, ilk anlamında kullanılır. Burada yine sıcak sözcüğü gerçek anlamdadır. Defterindeki şiiri hemen sildi. Silme sözcüğü bir yazı, çizgi ve benzeri kazıyarak veya sürterek yerinden çıkarmaya silme diyoruz. Sözcük burada da yine ilk anlamında, sözlük anlamında kullanılmış. Çevre temizliğine önem vermeliyiz derken temizlik sözcüğü temiz olma durumu, evet burada bu anlamda kullanılmış. Aklımıza gelen ilk anlamda kullanıldığı için gerçek anlam. Top oynarken evin camını kırmışlar. Kırmak sözcüğü de sert şeyleri vurarak parçalamak anlamındadır. Bu da sözlükteki ilk anlamında kullanılmış, öyleyse gerçek anlamdır. Gerçek anlam arkadaşlar konusu mecaz anlam, yan anlam, yani sözcükte anlam konusu her yıl mutlaka bir veya iki tane soruyla sınavlarda karşımıza geliyor. Onun için önemli. Evin içinde yanık kokusu vardı. Yanma sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır. Olayın üzerindeki sır perdesi aralandı. Buradaki perde sözcüğü gerçek perde değildir, mecaz anlamıyla kullanılmıştır. Öğretmen pişkinlik yapan öğrenciyi azarladı. Pişme sözcüğü burada mecaz anlamıyla kendi anlamından tamamen uzaklaşarak başka bir anlamda kullanılmış, mecaz anlamında kullanılmıştır. Isınmak için kuru odunları sobaya attı. Kuru sözcüğü yaş olmayan, Burada da yine sözcük gerçek anlamında kullanılmış. Arkadaşı cesaretinin kırılmasına yol açtı. Kırılma sözcüğü bir nesneyi sert bir zemine vurarak parçalamak anlamında kullanılmamış, gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak mecaz anlamda kullanılmıştır. Gerçek anlamda sözcük somut anlamda kullanılır sevgili arkadaşlar. İkinci anlamımız yan anlam. Sözcüklerin zaman içerisinde kendi anlamından uzaklaşarak benzerlik yoluyla başka anlamlar kazanmasına biz yan anlam diyoruz. Buna ikinci anlam diyebilirsiniz. Üçüncü, dördüncü anlam diyebilirsiniz. Çünkü sözcükler sınırlı fakat etrafımızdaki nesne ve eşyalar oldukça fazla. Öyleyse bir sözcükle birden fazla kavram veya eşyayı karşılama yoluna gidiyoruz. Yan anlam kimi zaman gerçek anlama yakın, kimi zamansa çok uzak olabilir. Mesela dağın eteği dediğimiz zaman etek ilk söylendiği zaman aklımıza gelen sözcükle buradaki etek sözcüğü arasında benzerlik ilişkisi vardır. Fakat aynı şekilde yerini tutmaz. Masanın gözü, geminin burnu, defterin yaprağı, kapının kolu, uçurtmanın kuyruğu, köprünün ayağı dediğimiz zaman bütün bunlar yan anlam oluyor. Yan anlamda da somut anlam devam eder. Fakat mecaz anlama geçtiğimiz zaman mecaz anlamda soyut bir anlam kazanır sözcük. Yüce dağ başında kar olsaydım. Baş dediğimiz zaman insan veya hayvanlarda kafa anlamı, bu gerçek anlamdır ve ilk anlamıdır. Fakat burada insan ve canlılardaki baş anlamında kullanılmamış. Öyleyse yüce dağ başında kar olsaydım derken bu yan anlamıyla kullanılmıştır. Defterin yaprakları sararmış. Yaprak bitkilerde yeşil ve türlü biçimdeki bölümler burada bu şekilde kullanılmamış. Defter sayfası olarak kullanılmıştır arkadaşlar. Şehrin göbeğinde bir kuyumcu soyuldu. Göbek sözcüğü, göbek sözcüğüne baktığımız zaman bunun ilk anlamı, gerçek anlamı karnın ortasında bulunan çukurluk olarak ilk anlamı karşımıza çıkıyor. Fakat burada şehir, ülke ve benzeri yerlerin orta yeri. Öyleyse ikinci anlamında, yani benzerlik yönüyle yan anlamında kullanılmıştır. Saati çekmecenin gözüne koymuş, görme organı ilk anlamı, gerçek anlamı, temel anlamı görme organıdır göz. Fakat burada boşluk veya bölüm anlamında kullanılmıştır. Ulu ağaç hastalıktan 2 yılda kurudu. Kurumak ıslaklığını, nemini yitirmek anlamındadır. Fakat burada bir bitkinin suyunu çekerek, kurudu sözcüğünde bir bitkinin suyunu çekerek ölmesi, cansız bir hale gelmesi anlamı verilmiştir. Öyleyse burada da yine yan anlamında kullanılmıştır. Tuttuğumuz balıkları yeniden denize döküyoruz. Tutmak sözcüğü elde bulundurmak, ele almak anlamında, ilk anlamında kullanılır. Fakat burada avlamak anlamında kullanılmış, öyleyse yan anlama gelmiştir. Vahşidir. Onu kafeste tutmak mümkün değildir. İşte burada da yine sözcüğümüz hapsetmek anlamında, sınırlandırmak anlamında kullanılmış, yan anlamdadır. Pasaport işlerine polis bakıyor. Bakmak fiziki olarak görme anlamındadır arkadaşlar.
Fakat bir işi yapmakla görevli olmak şeklinde yan anlam kazanmıştır. Evin limana bakan penceresinden deniz görünüyor. Yani limana dönük olan, limanı gören anlamında kullanılmış. Öyleyse bakma sözcüğü burada yine yan anlamında kullanılmıştır diyoruz. Sözcükte anlamın üçüncü konusu mecaz anlam. Mecaz anlam sorularda sık sık karşımıza çıkan bir anlamdır. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak yeni bir anlama gelmesine diyoruz sevgili arkadaşlar. Mecaz anlamda artık sözcük soyut bir anlam kazanır. Gerçek anlamını düşününce gülünç bir durum ortaya çıkar. Mesela bu sözler ona ağır geldi. Sanki şöyle bir anlam çıktı ortaya. Ona 10 kilo söz vermişiz. Bu 10 kilo söz ona ağır geldi. Burada bu sözcüğün yerine başka bir sözcük, soyut anlamlı bir sözcük koyabiliriz. Ağır yani kırıcı geldi. Öyleyse bu sözcük gerçek anlamını tamamen yitirerek başka bir kelimenin yerine kullanılmıştır. Buna mecaz anlam diyoruz. Bu ince davranışınız herkesi etkiledi. İnce sözcüğü kalının zıttı anlamındadır arkadaşlar. Kendi anlamından tamamen uzaklaşmış, soyut bir anlam kazanmış ve zarif anlamında kullanılmış. Bu çocuk keskin bir zekaya sahiptir. Keskin sözcüğü fiziki bir anlamı vardır arkadaşlar. Kesme sözcüğünden geliyor. Burada gerçek anlamından uzaklaşmış, kıvrak anlamına soyut bir anlam kazanmış. Bu haberi duyunca adam adeta yıkıldı. Yıkılmak sözcüğü devrilmek, yere serilmek anlamındadır. Fakat burada soyut bir anlam kazanmış ve mahvolmak anlamına gelmiş. Senin sözlerine kırıldı derken yine ikiye ayrılma anlamındaki sözcük gücenme anlamında kullanılmıştır. Bizi çok sıcak karşıladı. Sıcak sözcüğü ısısı yüksek anlamında. Fakat burada hangi anlama gelmiştir? Sevgi dolu, soyut bir anlam kazanmıştır. Mecaz anlamda kelimenin yerine başka bir sözcük koyuyoruz. Bu genellikle soyut anlamlı bir sözcük oluyor arkadaşlar. Acı günler geride kaldı. Tad alma duyusuyla alakalı bir şeydir bu. Acı dediğimiz zaman biber acıydı dersin. Bu anlamda düşündüğümüz zaman burada gülünç bir anlam ortaya çıkıyor. Fakat burada kastedilen zor, kötü anlamıdır. Bu işi bitiremezsen yandık. Buyurun ateşin içerisine girdik ve orada kavrulduk. Hayır, burada anlatılan bu değil. Tamamen akla gelmeyen, uzak bir anlam anlatılıyor. Zarara uğramak anlamında kullanılmış. Yeni başladığı işe birkaç günde ısındı. Isınma sözcüğü bakın alışma anlamında kullanılmış. Rakip beklediğimizden dişli çıktı. Evet, düşünün. Gerçek anlamını düşündüğünüz zaman çok absürt bir şey ortaya çıkıyor. Öyleyse burada kastedilen gerçek anlamı değil.
Onun dışında tamamen farklı bir anlam kastediliyor. Zorluk çıkmak. Öykülerinde küçük insanları anlatıyor. Küçük minnacık insanları anlatıyor değil, sıradan insanlar kastediliyor. Bu boş sözleri dinlemekten bıkmıştı. Boş söz, öyleyse onu dolduralım gibi bir anlam çıkıyor ortaya. Hayır değil, anlamsız, ifadesi olmayan sözler. Talih bizimle oynuyor. Oynama sözcüğünün yerine aldatıyor'u koyabiliriz. Bu elbise seni hiç açmamış, elbise seni açmamış, kapamış. Evet, yine farklı, anlamsız bir şey ortaya çıkıyor. Yakışmamak anlamında kullanılmıştır. Mecaz anlamımız da bu şekilde. Öyleyse mecaz anlamlı sözcüklerde sözcük soyut anlam kazanıyor. Gerçek anlamını düşününce gülünç bir anlam, absürt bir anlam ortaya çıkıyor. Kelimenin yerine başka bir sözcük koyarak anlamını karşılayabiliyoruz. Aslında mecaz anlam dil öğreniminde arkadaşlar en zor konudur. Çünkü dilin en ileri seviyesi, en gelişmiş seviyesi mecaz anlamlarla ortaya çıkıyor. Arkadaşlar sözcükte anlama devam ediyoruz. Terim anlamdayız. Herhangi bir bilim, sanat ya da meslekle ilgili özel bir kavramı karşılayan sözcüklere terim anlam diyoruz. Mesela ek almamış haldeki kelimelere kök denir. Burada kök sözcüğüne bakalım. Dil bilgisi terimi olarak kullanılmış, öyleyse terim anlamda. 9 kök dışına 3 olarak çıkar demiş. Buradaki kök sözcüğü ise matematik terimi olarak kullanılmış. Bitkiyi toprağa bağlayan köklerdir derken burada ise coğrafi terim olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar her dalla alakalı özel kelimeler vardır. İşte bunların her birisi ne olur? Terim anlamı olur. Tıpla ilgili adrenalin, akne, bakteri, kist, üreter. Matematikle ilgili terimler dikdörtgen, açı, basamak, küme. Edebiyatla ilgili bazı terimler roman, hikaye, kinaye, beyit. Hukukla ilgili terimler beraat, feragat, hüküm, şerh, tahliye. Müzik terimleri akor, nota, aralık, melodi. Astronomi terimlerinden bazıları asteroid, atmosfer, gezegen. Sanat tarihi terimleri atölye, bezeme, cephesellik gibi bir sürü terim var. Değişik alanlarla ilgili arkadaşlar. Yansıma sözcükler. Doğadaki sesler taklit edilerek oluşturulan sözcüklere yansıma sözcükler diyoruz. Derelerin şırıltısı durmaz bu dağlarda derken şır sesinden, ş sesinden arkadaşlar şırıltı sözcüğü. Dikkat edelim, yansıma sözcüklerin her birisi isim soylu sözcüklerdir. Yansıma sözcükler isim soylu sözcükler. Arıların vızıltısından duyulmuyor bülbüller. Bunlara ne diyorduk? Tabiat taklidi sesler diyorduk. Yani bir hayvan, doğadaki herhangi bir varlığın veya bir tabiat olayının sesinden hareketle oluşturulmuş sözcüklerdir. Arıların vızıltısı, vız sesinden, öyleyse vızıltı yansıma bir sözcük. Elindeki balon aniden patlamış, pat sözcüğünden. Horlamak bir hastalıktır derken hor sesinden ortaya çıkmış. İnşaatın gürültüsü akşama dek sürdü. Gür sesinden çıkmıştır gürleme sözcüğü.
Kuzular meler bu çayırlarda her daim, M sesinden ortaya çıkmıştır. Medeni insan yere tükürmez, tü sesinden ortaya çıkmıştır bu yansıma sözcük. Köpek havlayınca çocuk uyandı. Yine burada da hav sesinden ortaya çıkmış yansıma bir sözcüktür. Sevgili arkadaşlar, aşağıdaki sözcüklerse karıştırılan, yansıma olmayan sözcüklerdir. Ormanın içinden bir eşek anırması geldi. Eşek an diye bir ses çıkarmıyor. Öyleyse bu yansıma bir sözcük değildir. Kuşlar ötüyor, bülbüller şakıyor, atlar kişniyor. Kuşlar cik cik şeklinde öter. Öt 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 şeklinde ötmez. Öyleyse bu yansıma değildir. Bülbüller şak şak şeklinde şakımaz. Öyleyse yansıma değil. Atlar kiş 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 şeklinde kişnemez. Öyleyse bu sözcüklerin her birisi de yansıma sözcük değildir. Bugün deniz ışıl ışıldı derken böyle bir ses çıkmaz, yansıma sözcük değildir. Pırıl pırıl bir yaz günüydü. Pırıl pırıl yansıma sözcük değildir. Bunları birbiriyle karıştırmayalım. Bu bomba bir bilgi arkadaşlar. Eş sesli sözcüklere geldik. Sesteş sözcükler. Yazılışları, okunuşları aynı ama ve lakin anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli, sesteş sözcükler diyoruz. Taş, taşmak. Yazılış ve okunuş aynı ama taş sert bir madde arkadaşlar ama taşmak fiili farklı. At, atmak. Kurt yine öyle. Geç sözcüğü ve geçmek. Saz, çalgı aleti arkadaşlar ama saz diye bir bitki var aynı zamanda. Yol, bir de yolmak, serin, yağ, in var. Mesela ayı ini deriz. İnmek fiili var. Demek ki arkadaşlar yazılışlar ve okunuşlar aynı fakat ortaya farklı anlamlar çıkıyor. Öyleyse bunlar ses olarak aynı, eş sesli, aynı sesli fakat anlamları farklı. Dal sözcüğü ağacın dalı, dalmak fiili. Gül, gülmek fiili, bir de çiçek olan gül var. Dikmek, iç ve içmek deyimi, an, kız, yağ, kaz, çay, kara, kaç, kan, bağ gibi sözcükler arkadaşlar. Bunları çoğaltabiliriz. İstiyorsanız alttakilere de bakabilirsiniz. Bu çiçekleri size ben getirdim derken birinci tekil şahıs zamiri olarak kullanılmış. Yüzünde küçük bir ben vardı derken yüzde çıkan arkadaşlar bir bere olarak karşımıza iki farklı anlamda çıkıyor. Yazılış okunuş aynı, anlamlar farklı. Aramızda karlı dağlar, dağ sözcüğünü biliyoruz. Hasretin bağrımı dağlar şeklinde yakmak anlamında kullanılmış. Öyleyse iki farklı anlam ortaya çıkmış ama sözcükler aynı. Yazılış ve söyleyişleri farklı olan şu sözcükler arkadaşlar sesli sözcük değildir. Sakın bunları karıştırmayalım. Bunlar farklı sözcükler çünkü. Aşık ve aşık. Bu sözcüklerin bakın yazılışı farklı.
Bunun üzerinde şapka var. Hala ve hala sözcükleri farklı yazılıyor. Yar ve yar sözcükleri farklı. Kar ve kar sözcükleri farklıdır. Bu sözcükler sesteş sözcükler değildir. Zıt anlamlı sözcükler basit bir konu. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcükler. Kelimeler arasındaki karşıtlık cümledeki kullanıma göre değişir. Buna dikkat ediyoruz. Doğru kelimesinin zıt anlamlısı bir cümlede eğri olurken diğerinde yanlış olabilir. Ama birkaç örnek verelim. Aşağı yukarı, acı tatlı, asgari azami, açık kapalı, açık koyu, afacan uslu, arka ön, alt üst, aktif pasif, artı eksi, ağır hafif, akıllı aptal, ak kara gibi sözcüklerin arkadaşlar zıt anlamlısı vardır. Bir sözcüğü bildiğimiz zaman onun zıt anlamlısını da zaten öğrenmemiz gerekiyor. Bu kelime hazinemizin daha geniş olmasını sağlar sevgili arkadaşlar. Mesela aydınlık, karanlık biliyoruz. Cimri, cömert biliyoruz. Cesaret, korkaklık biliyoruz. Çukur, tümsek biliyoruz. Bu şekilde zıt anlamları ifade edebiliriz. Diğer bir anlam konusu eş anlamlı sözcükler arkadaşlar. Burada da sesleri farklı, anlamları aynı sözcüklere eş anlamlı yani anlamdaş sözcükler denir. Abide sözcüğü ve anıt sözcüğü birisi Türkçe, birisi Arapça bir sözcük ama iki sözcük de aynı kavramı karşılıyor. Acele, çabuk, acemi, toy, adet, sayı. Eş anlamlı kelimelerin birinin Türkçe, öbürünün başka dillerden alındığını bilmemiz gerekiyor. Mesela akıl sözcüğü Türkçe us kelimesiyle alalade sıradan, aleni açık, armağan hediye, ayakkabı pabuç, bağışlama affetme, bacı kız kardeş, baş kafa, bayağı adi, cimri pinti, cümle tümçe, çabuk acele sözcükleri eş anlamlı sözcüklerdir. Aslında eş anlamlı sözcükler önemli sevgili arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. Çünkü bir sözcüğün eş anlamlısını bilmek işimizi kolaylaştırıyor. Aklımıza o sözcük gelmediği zaman onun eş anlamlısı gelebilir. Aynı sözcüğü kullanmayız, onun eş anlamlısını kullanırız. Böylece dilimiz daha işleklik, daha zenginlik kazanmış olur. Onun için mutlaka sözcüklerin eş anlamlısını öğrenmeye çalışın. Sorularda bu şekilde karşımıza direkt eş anlamlısı hangisidir şeklinde çıkmıyor. Doktor, hekim biliyoruz. Ehemmiyet, önem biliyoruz. Elbise, esbab biliyoruz. Emniyet, güven, eser, yapıt, ev, konut, fakir, yoksul, fayda, yarar, fena, kötü, uygarlık, medeniyet, üzüntü, tasa, vakit, zaman, vatan, yurt, vazife, görev şeklinde eş anlamlı sözcükler yüzlerce sözcük karşımıza çıkar. Burada yine eş anlamlı sözcükler var. Fakat bunları uzatmıyorum arkadaşlar. İsterseniz videoyu durdurup bunlara bakabilirsiniz. Somut anlam dediğimiz zaman ta ilkokuldan beri tekrar edilen, herkesin bildiği bir konu.
Kısa bir şekilde tekrar edelim. Duyu organlarımızda göz, kulak, dil, deri, burun algılayabildiğimiz kavramları karşılayan sözcükler somut anlamlıdır. Mesela rüzgar, yağmur, soğuk, sıcak, ekşi, acı, çiçek, gürültü, aydınlık, karanlık, mavi, koku, uzun, deniz, toprak vesaire sözcükler somut anlamlı sözcükler. Yukarıdaki kelimeler 5 duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz kelimeler. Sıcak, soğuk, rüzgar dokunmayla, gürültü işitmeyle, mavi, uzun, deniz, çiçek görmeyle algılanabilen somut anlamlı sözcükler. Bir de soyut anlam var sevgili arkadaşlar. Duyu organlarımızda algılayamadığımız ancak var olduklarını akıl, inanç ve sezgilerimizde kabul ettiğimiz kavramları karşılayan sözcüklere soyut anlamlı sözcükler diyoruz. Kin, iyilik, kötülük, nefret, kıskançlık, ayrılık, özlem, aşk, sevgi, acı, üzüntü, mutluluk, vicdan, umut, sevinç, keder, bunları artırdıkça artırabiliriz. Yukarıdaki kelimelerin hiçbiri duyu organlarıyla algılanamaz. Neden arkadaşlar? Ayrılık, buyurun tecrübe edin bakalım. Koyun ortaya. Kıskançlık nasıl göstereceksiniz? Hangi duyu organıyla nefreti göstereceksiniz? Örneğin nefret dokunabilen, görünebilen, duyulabilen, koklanabilen veya tadılabilen bir varlık değil. Bu yüzden arkadaşlar bu sözcükler soyuttur diyoruz. Soyutlaştırma ve somutlaştırma zaman zaman karşımıza çıkan kavramlar ve sorulduğu zaman bilmiyorsak gerçekten bizi zorlayan şeyler. Bazı somut anlamlı sözcükler zamanla anlam genişlemesi yoluyla soyut anlam kazanıyor arkadaşlar. Buna soyutlaştırma diyoruz. Demek ki somut anlamlı sözcükler zaman içerisinde ne oluyor? Soyut anlam kazanıyor. Buna biz soyutlaştırma diyoruz. 10 yaşına kadar dedesinin gölgesinde büyüdü. Gölge somut bir kavramdır, somut bir sözcüktür arkadaşlar. Ama burada himaye anlamında kullanıldığı için soyutlaştırma yoluna gidilmiştir. Burada öğrendiklerim tüm hayallerimi yıktı. Hayallerin yıkılması, bakın devrilmesi şeklinde gerçek anlamda kullandığımız zaman anlamsız bir şey ortaya çıkıyor. Öyleyse mecazi anlamında kullanılmış, ümidi kırılma anlamında soyutlaştırma yoluna gitmiştir. Her şeyi içine atarsan olacağı buydu. Evet buyurun atıyorum 1, 2, içine atmak böyle gerçek anlamında kullanılır. Ama burada gerçek anlamından, fiziki anlamından, görünür anlamından uzaklaşmış, soyut bir anlam kazanmıştır. Belli etmeme anlamı kazanmış, soyutlaştırılmış. Aklı bir karış havada geziyor. Düşünün, aklı bir karış havada. Gerçek anlamıyla düşündüğümüz zaman çok absürt bir anlama geliyor, komik bir anlama geliyor. Ama soyut bir anlam kazanmış ve dengeli düşünememe anlamına gelmiş. Böyle keskin fikirler, buyurun, fikri keskin dokunduğu zaman parçalıyor, ikiye bölüyor. Hayır, bu anlamda değil, artık katı görüşlü anlamında kullanıldığı için soyutlaştırılmış.
Ağzının kokusunu çekemem. Ağız kokusu fiziki bir şey anlatılıyor. Gerçek bir anlam. Fakat burada kastedilen boyun eğmemek, öyleyse soyutlaştırılmıştır. Yüreğim parçalandı, ikiye ayrıldı gerçek anlamını düşündüğümüzde hayır. Burada kastedilen çok üzülme anlamı. İçim kan ağlıyor dediğimiz zaman dikkat edin. İçinin kan ağlaması, hayır, gerçek anlamdan uzaklaşmış, çok üzüntü duymak anlamında kullanılıyor. Soruyu bir de bu yolla çözelim. Yolla çözülmez. Gerçek anlamını düşünün. Burada usul yöntem anlamında soyutlaştırılmıştır bu. Onu sevmek yürek ister. Kalp ister, yürek ister dediğimiz zaman gerçek anlamından sıyrılmış, cesaret anlamında kullanılmıştır. Kilimin dilinden ancak anlayan okur derken diye sözcüğü burada şekil, biçim, anlam anlamında kullanılmış. Öyleyse bu da soyut anlam kazanmıştır. Bunlara soyutlaştırma diyoruz arkadaşlar. Bir de bunun tersi somutlaştırma var. Soyut kavramların anlatılması ve kavranması zor. Bu nedenle soyut kavramları anlaşılır duruma getirmek için somut anlamlı sözcüklerden yararlanıyoruz. Buna somutlama yahut somutlaştırma diyoruz arkadaşlar. Evet, soyut kavramlar var. Bu kavramları anlamakta zorlanıyoruz. Bunları benzetme yoluyla somut anlama gelecek şekilde kullanmaya ne diyoruz arkadaşlar? Somutlaştırma diyoruz. Bizim memlekette umut fakirin ekmeğidir. Dikkat edin, umut sözcüğü soyut bir kavramdır. Fakat neye benzetilmiştir burada? Umut fakirin ekmeğidir derken ekmeğe benzetilerek somutlaştırma yoluna gidilmiştir. Suda sabun gibi eriyor zaman. Düşünün, zaman sözcüğü soyut bir kavramdır. Fakat neye benzetilmiş? Sabuna benzetilmiş burada. Sabuna benzetilmiş, böylece somutlaştırılmıştır. Yalnızlık bir muma benzer. Yalnızlık soyut bir kavram, muma benzetilerek somutlaştırılmış. Hayat uzun ince bir yoldur. Hayat soyut bir kavram fakat uzun ve ince bir yola benzetilerek somutlaştırılmıştır. Yiğidin sevdiği güzel olursa ömrü ardından sökülür gider. Ömür soyut bir kavram, ömür soyut bir kavramdır. Fakat yürüyüp gitme, sökülüp gitme insana benzetilerek somutlaştırılmıştır. Bir kara trendir ölüm. Ölüm neticede bir kavramdır ve soyut bir şeydir. Ölümü tutamazsınız, gösteremezsiniz. Ha, ölüyü gösterirsin ama ölümü gösteremezsin. Neye benzetilmiştir? Kara bir trene benzetilmiştir ve somutlaştırılmıştır. Kabına sığamaz oldu son zamanlarda derken kabına sığmama anlamı somut bir anlam fakat burada çok heyecanlı olma anlamında kullanılmıştır, somutlaştırılmış. Yine mi bir çam devirdim derken gerçek anlamda düşündüğümüz zaman ortaya gülünç bir anlam çıkıyor. Hata yapmak anlamında kullanılmış arkadaşlar. Öyleyse somutlaştırılmış. İpin ucunu kaçırırsanız hiç iyi olmaz. Kontrolden çıkma anlamında kullanılmış. Öyleyse kontrolden çıkma ifadesi ipin ucunu kaçırma şeklinde kullanılarak somutlaştırılmıştır.
Kendi yağıyla kavrulan bir aileydi. Elinde bulunanla yetinme soyut bir şeydir. Fakat kendi yağıyla kavrulma şeklinde benzetme yoluyla somut anlamda kullanılmıştır. Evet, somutlaştırma bu şekildedir arkadaşlar. Bunun üzerinde biraz yoğunlaşmamız gerekiyor. Birkaç örnek daha çözerseniz bunlarla ilgili kafanızda tamamen canlanır. Sözcükte anlamın ilk dersini, ilk videosunu sizlerle paylaşmış olduk. İkinci derste buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın, safayla kalın arkadaşlar.